Herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün pazar. Abi bir yıkayayım dedim. Hem de zaman geçsin diye. Şimdi geldim, hiçbir şey yapmadım. Jantları genel temizleyiciyle şey yaptım. Sıktım, şimdi akıyor kirleri. Araba temiz ama yine de tam temiz değil. Şimdi böyle bir jantları şey yaptım. Şey sıktım, ilaç sıktım. Temizlesin diye. Bu yandan da burada abi yıkadıktan sonra bir güzel kapalı garaj. Bu yanda araba yatacak 5 gün. Çünkü hafta içi arabayı bilmiyorum. Hem aç karnına da araba sürmeyi sevmiyorum. Ondan dolayı. Arkadaşlar, orijinal panjur varsa elinizde bana bir ulaşsın. Araba orijinal, hiç kazası yok da 3 bacak panjur vardı üstünde orijinal, o da orijinal. Ama ben tek bacak daha hoşuna gidiyor diye düşünüyorum. Elinizde varsa bana ulaşsın. Ben bir yıkayayım, bir daha çekeyim. Bir kabasını alayım suyla. Sonra da bir köpük. Daha sonra da bir su. Ondan sonra içini süpürge tutacağım. Ondan sonra göstereyim size. Evet arkadaşlar, şimdi köpükledim. Bir güzel. Şimdi şey yaptım ya, köpüğü iyice sildim. Sıvı sünger aldım. Buradan da Selami Şahin'e selam olsun, selam olsun. Trabzon'da yaşıyor kendisi. Onun da Tofaşları var. Neyse. Sabah onu baktım da abi yıkıyordu. Hevese geldim yani. Neyse, iyice köpükledim arkadaşlar. Köpük biraz aksın. İyice sildim yeter. Araba da Allah'tan temiz dedik ha. Bayağı da kirlenmiş. Böyle. Şimdi yıkayayım, bir daha açarım. Böyle. Burada da Burak kardeşim abi yıkıyor parçayı. L200 vardı biliyorsunuz, sattık onu. Neyse, ben bir yıkayayım. Açayım bir daha. Evet arkadaşlar, abi yıkadım. Çekemedim burada. Petrolde çok kalabalıktı. İçini de bir güzel çektirdim. Geldim şimdi. Mavi paspaslarını da koydum arkadaşlar. Mavi olmazsa olmaz. O da bayanda. Şimdi bayandasını çekeceğim.
Arkadaşlar içine böyle oldu. Tertemiz, zaten temizdi biliyorsunuz, bilenler bilir. Ben abi çok kullanmadığımdan dolayı çok da kirlenmiyor. Ayrıca da 2 hafta önce kapıda şey çektik, laylon böyle oldu. Gayet temiz oldu arkadaşlar. En azından ya, boyalar yırtılıyor, ben sevmiyorum. En azından temiz kalır diye öyle çektim. Taban halısını döşeme için konuştum da şu an kalabalığım dedi. Bir dahakine çekeriz dedi. Tamam dedim ben de. Önde böyle. Önüne de laylon çıktı arkadaşlar. Böyle göster. Böyle iyi oldu. Bence temiz temiz duruyor en azından. Ya kirlenmemiş oluyor. Tabi da zaten çatlak patlamış çok çok şükür. Öyle mavi paspasları da yıkatmıştım geçen hafta. Böyle iyi oldu. Gayet güzel oldu. Motor içinde göstereyim. Motor içinde böyle sildim. Balatası böyle. Biraz da üstünden geçtim mi böyle parlıyor. Ben her yıkamada yapıyorum onu. Bir şey olmuyor. Bu enjeksiyonlu araba olduğu için motor yıkamıyorum. Ya motor yıkamak iyi değil. Ama balıkçısı böyle üstünden geçti mi bütün yağ kiri içine altına akıyor. Böyle iyi oluyor yani arkadaşlar. Cam sillerde camlar büyükse parlattım, sildim. Gayet güzel oldu. Ben içime sindi. En azından. Lastikler de böyle. Camları da boyatmıştım biliyorsunuz. Böyle de daha temiz oldu. Gayet iyi yani. Böyle oldu. Bu haftalık bu kadar. Herkese iyi günler. Türk bayrağı olmazsa olmaz olmazsa ben bilmem Türk bayrağı abi ya. Bu haftalık bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler. Evet arkadaşlar, ben de diyecektim. Şimdi güzelce yatsın 5 gün 10 gün kaç günse böyle oldu. Bu yanda su geçirmiyor. Soğuk yasa soğuk tutuyor, kışta da sıcak tutuyor. Gayet güzel. Tavsiye ederim herkese. Şimdilik bu kadar.